Sayın seyirciler, ünlü komedyen Cem Yılmaz bu kez komuta kademesini güldürdü. Mehmetçik Vakfı'nın 25. kuruluş yıl dönümünde sahneye çıkan sanatçının askerlik anılarından oluşan şovu başta Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Büyükanıt olmak üzere izleyenleri kahkahalara boğdu.
Ben de istiyorum bir komedyen çıksın oturup izleyeyim. Oturup izlemesi kim bilir ne zevkli. Bana diyorlar ki senin gösterilerine bilet bulamıyoruz. Ulan diyorum ben bile ayaktayım zaten. Ya yok. Bir kere de oturup izlemedim. Ne oldu? 19 Mayıs'ta atamızın emanet ettiği gençlikten bir isim olmak çok hoşuma gidiyor. Ama çok bahtsız bir organizasyonda demin sırım gibi delikanlılardan sonra sahneye çıkmak en azından görsel olarak şöyle bir his uyandırabilir. Ulan acaba buna mı emanet etti yoksa onlara mı emanet etti? Ben de kardeşlerimizin dış görünüşünden tabii ki de etkileniyorum. Diyorum ki işte Türk gençliği bu. Ama biz de tabii hani özde güzellik manasında
Ünlü komedyen Cem Yılmaz, Mehmetçik Vakfı'nın 25. kuruluş yıl dönümünde mankenlerden hemen sonra çıkmıştı sahneye. Karşısındaysa kendi komutanlarının yanı sıra Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Büyükanıt ve kuvvet komutanları vardı.
bana dediler ki program iki bölüm. Bir, rahat, iki, hazır ol. Tahmin ediyorum hazır ol bölümü bitmiştir diye tahmin ediyorum. İkinci bölümde, rahat bölümünde sahneye çıkacağım için çok mutluyum. Bir ikincisi de Sayın Genelkurmay Başkanımızın iştirakleriyle birkaç seferdir sahnede bulunuyorum. Ve sizi temin ederim ki kendisi benim anlattıklarıma güldü. Küpeyi çıkarmak gerekiyor. Komutanım izin verdi ama gene de çıkarıyorum. Aslında küpe serbest demişlerdi ama çok ses yapıyor. Bu da kulağıma küpe olsun. Dolmabahçe Sarayı'nın önünde iki nöbetçi kardeşim vardır. Düşün. Onlardan birinin ben olduğumu düşün. Kim girecek içeri müzeye? Herkes kapının önünde. Dur şunu dürteyim, bir şeyini bozayım. Ya beni düşünsene, Genelkurmay'ın önünde nöbetçiyim ben. Her gün 20 kişi vurulur lan orada. Hep sen mi güldüreceksin Cem Yılmaz?
Cem Yılmaz'ın askerlik anılarından oluşan esprileri izleyenleri gülmekten kırdı geçirdi.
Ben yani ilk Nizamiye kapısına girerken bir komutanımız, bir asubay arkadaşımız beni elimi sıktı, dedi ki birini ziyarete geldim zannediyor. Elimi sıktı, dedi ki o Cem Bey bir elinizi sıkabilir miyim? Dedim komutanım şu çizgiyi geçeyim, istediğin yerden sıkarsın.
Dedim ben geldim ya teslim olmaya. Ha onu bilelim o zaman geç ulan dedim. 15 bin mark veriyordu, bedelli askerlik yapıyor. 28 gün yapıyordu. E ben niye yapmadım zannediyorsun yani bozuk mu yoktu? El insaf. Yok yok şaka tabii. Yaşım tutmadı. Bunu bazen delikanlılığa da vururlar. Derler ki abi sen delikanlıymışsın 18 ay yaptın. Ulan askerlik böyle bir şey değil ki. Yani şubeye gidiyorsun ben delikanlıyım iyi 40 ay geç. Sen ben hafif kırık 2 gün sen bana. Ben beyaz seviyorum Bahriye o zaman devam et. Öyle bir şey değil ki. Bütün herkes fotoğraf çektiriyor elde bazuka. Ya arkadaş. Ya bu bölükte patatesleri kim soyuyordu lan? Ya herkes bazukayla fotoğraf çektirir mi lan? Ya herkesin baktım böyle fotoğrafı var. Dedim lan bunda bir iş var hakikaten. Boyamış yüzünü, el ağzından amma bıçak böyle kasetuna falan koymuş. Böyle fotoğraf herkeste. Halbuki o kadrajı indir elinde patates var ha. Ya herkes tankın önünde ya böyle fotoğraf. Ya bir tane tuvalet nöbetinde fotoğraf gördün mü? Yok.
Ünlü komedyen askerlikte gördüğü ilgiyi bakın nasıl anlattı.
Herkesten gizli bir kere girdim bölükte kafamı sabunladım, tası aldım, döktüm. Gözümü açtım, 4 tane tam teçhizatlı çocuk böyle bakıyorlar. Askerde de yani özellikle hamamda bu kadar sevilmek iyi bir şey değil. Kasmaktan ses tellerim büzüşmüş. Komutanım geldi elimi sıktı dedi ki evladım sahneye çıkmak ister misin? Dedim seve seve. Seve seve dedim. Ses olmuş Pokemon. Hissiyatım İngiliz Kemal. Yani bir görev verin hemen gideyim. Yani dese ki bana buradan bana helikopterle gideceksin derim ki ben kendim giderim.
Askerlik yaparken başına gelen bel fıtığı problemi Cem Yılmaz için bir başka espri malzemesi.
Revire gideyim dedim. Revir de biliyorsun tıbbın geldiği son nokta. Hatta tıbbı geçiyorsun ileride. Senin benim gibi çocuklar var. Yani doktora çok nadir rastladım. Oraya hani hasta boğmaca diye gitmiş, kendini geliştirmiş. Ağzında sigara, elinde enjektör atıyor böyle zıp falan. Denk getir tamam, otur üstüne enjektörün tamam. GATA'ya sevk edildi. Gülhane Askeri Tıp Akademisi. Beyin cerrahisi kliniğinde yatıyorum. İçten içe diyorum ki Allah'ım diyorum yani ne kadar ihtimam gösteriliyor. Yani bacağım ağrıyor, beyinde yatıyorum ben. Diyorum ki herhalde hani bana hürmet ediliyor. Yani bu çocuk komple beyindir, aman abiciğim. Bu çocuk aman buna iyi bakalım. Doğum bile şu ciddiyetle yapılıyorsa bel fıtığı ameliyatı kim bilir nasıl geliyor komutan. Tak eldivenini takıyor tak. Rahat.
Daha rahat. Dikkat, bakın, nefes, hop. Çak. Erkek. Hani iğneyi yaparken böyle iğneyle dakikalarca oynayan var ya, ben onlardan şüpheleniyorum. Ya vur şunu, yok illa böyle bir haller falan. Pst falan bir şeyler. Tık tık vurmalar. Serinde bekliyorsun böyle. Lan vur. Şöyle pamukla bir titretme. Soruyorsun, diyorsun ki o ne o sonda yaptığınız o son vuruş, ölüm vuruşu? Diyor ki ilacın vücutta dağılması için vibrasyon veriyoruz. Lan bırak. Niye böyle keşkül gibi titretiyorsun son dakikada? Vurdun, şifayı aldım aldım. Ne oynuyorsun benimle? Dormikum. Duydunuz mu hiç? Dormikum. Büyük bir ihtimalle bizim şehir suyuna da karıştırıyorlar. Yoksa böyle olmazdı. Vücuda zerk ediyorlar. 5 saniye sonra oradasın. Evet, fiziken oradasın ama kafa yok. Biri dese ki gel ameliyat var. Nerede? Diye gider. <clears throat> Onbaşı oldum ben. Yani önemli bir ünvan benim için. Benim için fazla bile. Yani onbaşı. Ben yani 8 kişiyi ancak idare edebilirim. Dediler ki sen onbaşı oldun. Gülmeyin ama yani bazı şimdi sivil misafirlerimiz de var. Onlar gülüyor yani onbaşı hi hi falan. Olur mu canım? Hangi 10 kişiden mesul olduğunu bilmiyorsun. Koca tabur. E şimdi ulan hangi onlu benim diyene kadar askerlik bitiyor. Er gazinosu. Hatırlıyorsun bizim mekanlarımız. Er gazinosu. Bizim mekanlarımız oydu efendim. Ama ne güzel. En azından bizim için özel bir mekanımız var. Er gazinosu, öyle komutanlar falan giremiyordu. Sırf erlere. Vallahi kaç tane komutan kapıdan döndü oğlum. Hatta kızdık da yani. Komutanım yazıyor işte kapıda er gazinosu. Lütfen. Kapatırdık kapımızı, eğlenirdik. <laughs> Er gazinosu. Televizyona bakıyorduk. Ben hiç televizyon izlemeyen adam böyle salya akıtarak televizyona baktığımı hatırlıyorum. Vallahi billahi. Çok acıklıydı, çok.
Bir saat boyunca sahnede kalan ve unutulmaz dakikalar yaşatan Cem Yılmaz'a gecenin sonunda bronz bir Mehmetçik heykeli hediye edildi.